Hikmet dersleri, kalbim temiz, kalbim temiz, o yüzden namaz kılmıyorum diyen kimseleri duymuşsunuzdur. Bunlar kalp temizliğini sadece başkaları hakkında kötü şeyler düşünmemek gibi çok dar bir dairede düşünürler. Buna göre bir koyunun, bir ineğin kalbi daha temizdir. Onlar kötülük diye bir şey bilmez. Eğer cennete gitmenin şartı bu manada bir kalp temizliği olsaydı, o saadet yurduna önce hayvanlar giderlerdi. Kainatta vazifeli olamayan hiçbir mahluk yoktur. Bir ağacın fıtri vazifesi meyve vermek, tavuğunki yumurta, güneşinki ışık, arınınki bal, koyununki ise süt ve yün vermektir. Kainatın en mükemmel meyvesi olan insanın yaratılış gayesi ve fıtri vazifesi de başta namaz olmak üzere diğer ibadetlerdir. Cenab-ı Hak en yüksek bir mahiyette yarattığı insana bütün kainatı hizmetkar yapmış, en büyük hayat mertebesini ona bahşetmiştir. Kemiyet ve keyfiyet itibariyle de en müstesna, en latif nimetleri onun sofrasına sermiştir. Tavuk yem ve darı ile iktifa ederken insan onun eti ve yumurtası ile beslenmektedir. Koyunlar ot ve saman yerken insan onların etini yemekte, sütlerini içmekte ve yünlerinden istifade etmektedir. Bütün bunlar bir şükür gerektirmez mi? Şükrün en cami ise namazdır.